Değerli İkizce temsilcimiz Şükrü Kuru kardeşimiz selamlama konuşması yapacaklar efendim.
Kıymetli hocalarım, kamu kurum ve kuruluşlardan davetimize icabet eden siz saygıdeğer misafirler, uzaktan ve yakından programımıza teşrif eden siz halkımız, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli misafirler, değerli konuklar, Anadolu Gençlik Dergisi İkizce temsilciliği olarak siz kıymetli halkımıza gazete, dergi, kitap ve bu tür konferanslar düzenleyerek sosyal faaliyetlerde bulunacağız. Biz Müslümanlara düşen görev, insanlığa yararlı sosyal faaliyetlerde bulunmaktır. Eğer bir toplumun iyi halleri o topluma yad ediliyorsa, kötü halleri de o topluma mal edilecektir. Gençlik dergimizin tek hedefi ise iyi hallerde bulunup kötü hallerden uzak durmaktır. Artık bu gaflet uykusundan uyanmalı, uyanmayanları ise uyarmalıyız. Anadolu Gençlik Dergisi İkizce temsilciliği olarak siz kıymetli halkımızdan tek istediğimiz gazete, dergi, kitap ve bu tür programlara daha fazla rağbet gösterip bu fırsatları kaçırmamanızı temenni ediyoruz. Kıymetli misafirler, değerli konuklar, Anadolu Gençlik Dergisi İkizce temsilciliğinin düzenlemiş olduğu bu programlar inşallah bundan sonra da devam edecektir. Tek gayemiz ve tek amacımız gayret-i İslamiyedir. Yani İslam yolunda siz değerli halkımıza hizmet etmektir. Burada Müslümanlara düşen vazife ise çok büyüktür. Bir Müslüman akıllı, uyanık ve ilim sahibi olmalıdır. Çünkü cahil kalmış bir toplum meyve vermeyen ağaca benzer. Meyve vermeyen ağaç ise başkalarına faydası olmadığı gibi kendisine de faydası olmaz. Bir toplum akıllı ve ilim sahibi ise o toplum bol meyve veren ağaca benzer. O ağacın meyvesinden herkes yararlanır. Öyleyse Müslüman uyumamalı, daima üstüne düşen görevi vazife bilmelidir.
Kıymetli misafirler, değerli konuklar, Anadolu Gençlik Dergisi Ankara'da çıkarılmakta, aylık baskı yapılmaktadır. Dergimize abone olmak isteyen vatandaşlarımız Anadolu Gençlik Dergisi İkizce temsilciliğine müracaat edebilirler. Çok yakında İkizce'ye Anadolu Gençlik Dergisi İkizce temsilciliği bürosunu açarak siz halkımızın hizmetine sunacağız. Bunun yanı sıra Türkiye genelinde faaliyetlerini sürdürmekte olan Can Suyu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin İkizce'deki faaliyetlerini sürdüreceğiz. Unutulmuş, kimsesi kalmamış fakir fukarayı tespit ederek, ihtiyaç sahiplerine ulaşarak ihtiyaçlarını gidermeye çalışacağız. Anadolu Gençlik Dergisi İkizce temsilciliği olarak her eve bir Kur'an-ı Kerim projesini başlattık. Siz bilinçli halkımızdan bu projeye desteklerinizi bekliyoruz. Sizler bizim yanımızda bulunduğunuz müddetçe daha birçok projelerin altına imzalarımızı atacağımıza inanıyorum. Programımıza emeği geçen öncelikle Ankara Genel Merkeze, Samsun temsilciliğine, Samsun Selamet ve Ebabil Kitap Evlerine hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Ayrıca kıymetli İkizce esnaf kardeşlerime, İkizce'deki ekip kardeşlerime, muhterem hocalarıma, bu programa emeği geçen tüm kardeşlerimin adına hepinizden teşekkür ediyorum. Bir dahaki programda görüşmek ümidiyle Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Allah'a emanet olunuz. Saygı ve sevgilerimle.